FHM Nanoteknoloji Bor Akademisi olarak geliştirdiğimiz BOR VİGOR çok özel bir ürün. Kullandığınızda gerçekten çok memnun kalacaksınız. Her türlü araç sahibi, yani uzun yol yapanlar, kısa yol yapanlar, minibüsler, kamyonlar, otobüsler, küçük otomobiller, hatta çiftçiler, traktör ve benzer iş makinesi kullananlar, iş makinaları ayrıca bütün bunlar Bor Vigor'u rahatlıkla kullanabilir. Hem yakıt tasarrufu elde eder, yakıttan kazandığı paralar cebinde kalır, ekonomisine katkısı olur. Aynı zamanda yağ ömrünü uzattığı için bir yağ parası da cebinde kalır. Bakınız Bor Vigor'u kullandığınızda neler göreceksiniz, hangi faydaları sağlayacaksınız, bunları söyleyelim. Yakıt tasarrufu yapması, bunun yanında motor ömrünü uzatması, aracın performansını yükseltmesi, daha kullanılır hale getirmesi, egzoz emisyon oranını düşürmesi, yağın ömrünü 2 kat artırması, harareti önlemesi ve de aracın motorunun daha sessiz çalışmasını sağlamaktadır. BOR VİGOR ürünü çok ileri teknolojiyle elde ettiğimiz tüm motorlu taşıtlar için uygun olan otobüslerde, minibüslerde, küçük arabalarda, otomobillerin tamamında, her türlü araçta, hatta çiftçilerin kullanmış olduğu traktörlerde, iş makinalarında bile çok rahatlıkla kullanılan ve etkin bir nanoteknolojik fiziksel nano yağlayıcıdır. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bor Vigor'u kullandıktan sonra çok memnun kalacaksınız. Bunu kesinlikle biliyoruz. Arkadaşlarınıza, çevrenize, otomobili ve aracı olan herkese sizlerin tavsiye etmesini de bekliyoruz. Bizi aşağıdaki numaralardan aramaya devam edebilirsiniz. Mutlaka Bor Vigor'u kullanın ve kullandırın diyoruz.